İki satırlık cümlemiz şöyle. İnne sâsete mulzemûne bi nebzi kulli mazâhiri teşerzumi ve tefrikati lletî boşluk bil muctema'i ilel hâviye. Şıklarımız da şöyle. Tudi, tueddi, yatiru, yuveccihune, tekudu. Önce cümleye hızlı bir göz atalım. İnne sâsete, politikacılar, mulzemune, mecburlar. Bi ile kullanılır bu mülzem kelimesi. Mecbur oldukları şey nebz, fırlatıp atmaya, bir kenara bırakmaya mecburlar. Nebz kelimesinin eş anlamı olan tarah heybenizde bulunsun. Peki neyi bir kenara bırakmaya mecburlar? Kulli mazahiri teşerzumi ve tefrikati. Tüm parçalanma ve ayrışma tezahürlerini, yani görüntülerini. Bu ayrışmanın bir sıfatı da varmış. Elleti ve zaten soruda bizden istenen de onun sılasını bulmak. Bu arada boşluk sonrasındaki bi harfi ceri bir ipucu olabilir. O da bir kenarda dursun. Devamında el muctema'i ilel haviyeti denilmiş. Yani toplumu uçuruma, bir anlamda helake. O halde cümle aşağı yukarı şunu anlatıyor. İnne sâsete, politikacılar, bil muctema'i ilel haviye, toplumu uçuruma bir şey yapan, kulli mazahiri teşerzumi ve tefrikati, tüm parçalanma ve ayrışma tezahürlerini, binebzi bırakmaya, mulzemune mecburlar, zorundalar. Şu halde toplumu uçuruma götüren, sürükleyen, sevk eden tabirinin karşılığını arıyoruz. Şıklara gelelim. Tudi. Bunu biliyorsanız biliyorsunuzdur. Değilse hızla diğer şıklara geçin derim. Tueddi, sevk etmek, sürüklemek fiili ilk anda uygun gibi gelse de bu fiil asıl mef'ulünü doğrudan alır. Harfi cerli değil. El irhabu yueddi el muctema'a ile tehallufi cümlesinde olduğu gibi. Halbuki şurada bir B harfi ceri var. Gözümü kırpmadan elerim. C şıkkı yatiru, uçuyor veya yutayyiru diye de okusam uçuruyor olur. Ancak her iki fiil de harfi cersiz kullanılır. Ayrıca elletiden sonra onu niteleyen fiilin müennes olmasını bekleriz. Halbuki müzekker yatiru fiili gelmiş. Dolayısıyla bu şıkkı da eledik. D şıkkında yuveccihune, yönlendiriyorlar. Toplumu helake, uçuruma yönlendiriyorlar. Baştaki essase, politikacılar öznesinden dolayı makul gibi görünse de hem anlamı itibariyle sorunlu hem de ayrıca veccehe fiili de mef'ulünü doğrudan alır, ila harfi ceri sonrasında gelir. Birini bir şeye yönlendirmek şeklinde kullanılır. Şu örneğe bakalım. El hukume tuveccihu şebabe ilel kıta'il khas. Dolayısıyla el muctema kelimesinin başındaki bi harfi ceri yine havada kalıyor.
O halde bu şık da iptal. E şıkkında tekudu denilmiş. Sevk etmek anlamında. Bu fiilin kullanımı da tıpkı B şıkkındaki tueddi gibi mef'ulünü mansup olarak aldıktan sonra ila harfi cerine ihtiyaç duyar. Hasılı bu şık da yanlış oluyor. O halde çaresiz baştaki A şıkkına dönüyoruz. Bu noktada A ile B şıklarının şu ufak hemze sembolü ile ayrıştığına dikkat edin. Şu fiil sevk etmek anlamında lakin B harfi cerini kullanmaz. Halbuki evda fiili ki muzarisi burada olduğu gibi tudi şeklinde gelir ve burası kritik, mef'ulünü B harfi ceri ile alır. Fiilin kullanımına ilişkin formülü de aşağıya şöylece vereyim. Evda bir şey'i ila. Genellikle bir şeyi kötü bir duruma veya sonuca sürüklemek, sevk etmek anlamında. Dolayısıyla da doğru şıkkımız A oluyor. Bir başka soru çözümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın, rotada kalın.